Merhabalar, bugün yine önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Sıkça konuştuğumuz, tartıştığımız sokak köpekleri meselesi. Ama bu defa biraz farklı bir açıdan bakacağız. Elimizde Mustafa Güney'in Sokak Köpekleri ve Kapitalizm analizi var. Yani konuyu sadece hayvan hakları ya da işte e, kamu güvenliği ekseninden çıkarıp işin ekonomik ve toplumsal sistemle olan bağına odaklanacağız.
Evet, tam olarak öyle. Kaynağın çıkış noktası şu. Aslında bugün gördüğümüz köpekler, yani evdeki dostlarımız da sokaktakiler de binlerce yıl önce kurtların evcilleştirilmesiyle e, insanlar tarafından yaratılmış varlıklar. Dolayısıyla onlarla ilgili her şey, sokak köpeği sorunu dediğimiz şey de dahil, temelde bize bağlı, insan kaynaklı. Güney'in analizi de diyor ki bu sorunların nasıl şekillendiğini, hatta hangi çözümlerin akla geldiğini belirleyen şey son birkaç yüzyıldır hakim olan sistem, yani kapitalizm.
Hmm, ilginç bir bağlantı. Peki kaynak bu kapitalizm öncesi dönemi nasıl anlatıyor? Yani köpeklerin yeri farklı mıydı o zamanlar toplumda?
Kesinlikle farklıydı. Ee, yazar anlatıyor, eskiden köpekler daha çok topluluğun bir parçasıymış, hani köyün, mahallenin köpeği gibi. İşte avcılık olsun, çobanlık olsun, bekçilik olsun bir işlevleri varmış. Hiyerarşik bir düzen olsa bile bir aidiyet söz konusuymuş.
Yani bir yeri vardı toplumda.
Aynen ve önemli bir noktada şu, mahalle kültürü varken bir sorun çıksa bile, ne bileyim saldırgan bir köpek ya da sahipsiz yavrular, bu daha çok yerelde o topluluk içinde çözülmeye çalışılırmış.
Peki kapitalizm gelince ne değişti? O aidiyet, o mahalle kültürü nasıl zayıfladı?
İşte tam da burası kritik. Kaynak diyor ki, kapitalizmle beraber bireysellik çok ön plana çıktı. Çekirdek aile, kişisel çıkarlar daha önemli hale geldi. E, o eski mahalle bağları, komşuluk ilişkileri zayıfladı tabii. İnsanlar kendi hayat koşturmacasına düşünce çevrelerine, komşularına, hatta diğer canlılara biraz yabancılaştı.
Anlıyorum.
Bu durumda köpeğin rolü de değişti ister istemez. Artık topluluğun bir üyesi değil de daha çok bireysel olarak sahip olunan, alınıp satılan bir şeye dönüştü. Hatta bir hevesle alınıp bakımı zor gelince veya sıkılınca vazgeçilebilen bir eşya ya da oyuncak gibi.
Eşya olarak görünmesi, evet bu çok çarpıcı.
Yani kaynak diyor ki, asıl kırılma bu. Köpek topluluğun bir parçası olmaktan çıkıp bireysel mülkiyete, hatta ticari bir metaya dönüştü. Bu da sokağa atılmayı, terk edilmeyi maalesef kolaylaştırdı.
Peki terk etmenin tek sebebi bu mu? Yani sadece sorumsuzluk mu yoksa başka etkenler de var mı kaynağa göre?
Kaynak orada da bir ayrım yapıyor. Diyor ki her zaman basit bir sorumsuzluk değil bu. Bazen insanlar gerçekten zor durumda kalabiliyor. Mesela ekonomik sıkıntılar, taşınmak zorunda kalma, oturduğu apartmanın kuralları falan. Hani yasal pratik destek de olmayınca insanlar istemeden de olsa çözümü terk etmekte bulabiliyor.
Ve artık onu sahiplenecek bir mahalle de yok belki de.
Aynen öyle. İşte o eski mahalle sahip çıkar kültürü de büyük ölçüde kaybolduğu için o köpek ortada kalıyor. Yani sorun hem bireysel hem de sistemsel aslında.
Anladım. Peki sık sık duyuyoruz işte, medeni ülkeler şöyle çözmüş diye. Kaynak bu çözümlere nasıl bakıyor? Hani şu toplama, barınak, uyutma meselesi.
İşte kaynak tam da bu noktada oldukça eleştirel bir tavır sergiliyor. Diyor ki bu medeni denilen yerlerdeki yaygın yöntemler, yani köpekleri toplamak, barınağa koymak, bir süre sonra sahip çıkılmazsa uyutmak yani öldürmek aslında sorunun köküne inmiyor. Bu yaklaşım sorunu daha çok insanların konforunu bozan bir şey olarak görüyor. Yani semptomu, sokaktaki köpeği ortadan kaldırıyor ama nedenini sorgulamıyor.
Yani tipik bir...
Evet, tipik bir kapitalist sosyal devlet refleksi olarak tanımlıyor bunu kaynak. Temeldeki dinamiklere dokunmadan görünürdeki pürüzü giderme çabası.
Peki ya sivil toplum kuruluşları, S T K'lar? Onların çabaları çok değerli değil mi bu konuda?
Kaynak S T K'ların çabalarının çok kıymetli ve iyi niyetli olduğunu kesinlikle kabul ediyor. Ama onların da genellikle mevcut sistemin çizdiği sınırlar içinde kaldığını söylüyor. Mesela sürekli bir kaynak bulma derdi var, bağışlara bağımlılık gibi. Bu da ister istemez daha çok dikkat çeken, hani bireysel kurtarma hikayelerine odaklanmaya itebiliyor.
Yani birkaç köpeği kurtarmak ama sistemik soruna...
Aynen. Sisteme dokunmak zorlaşıyor. Bir de hayvanlardan korkan, rahatsız olan kesimlerin endişelerini de bazen yeterince adresleyemeyebiliyorlar. Hatta kaynak şunu da söylüyor, bazen bu çabalar yardım edenlerin vicdanını rahatlatıp daha köklü çözümlerin tartışılmasını istemeden de olsa geciktirebiliyor.
Vay canına, bu da ilginç bir bakış açısı. Peki yazar tüm bu eleştirilerden sonra ne öneriyor, nasıl bir yol haritası çiziyor?
Kullanıyor. Zihniyet değişikliği ve kolektif sorumluluk. Yani artık bu iş sadece hayvanseverlerin sırtında kalamaz diyor. Öneriler arasında e, şu pet shop kültürü, yani köpek ticareti ve kontrolsüz üretimin sorgulanması var. Satın almak yerine sahiplenmenin çok güçlü teşvik edilmesi lazım. Devlet eliyle, yerel yönetimlerle beraber sistematik, yaygın ve sürekli kısırlaştırma şart ve tabii eğitim. Hem köpeklerin eğitimi hem de insanların özellikle köpeklerle nasıl yaşanacağı konusunda eğitimi.
Yeniden topluma entegrasyon gibi yani.
Evet, evet.
Ama en önemlisi yazar diyor ki bu sorunun bütün sorumluluğunu toplum olarak üstlenmemiz lazım ve bunu yaparken diğer toplumsal meselelerle, yoksullukla, kentleşmeyle, eğitimle bağlantısını kurarak bütüncül bakmamız gerek. Açıkçası bunun için de kapitalizmin o bireyci, parçalayıcı mantığını aşan daha kolektif, daha kamucu bir anlayışa ihtiyaç var diyor.
Çok teşekkürler bu detaylı anlatım için. Yani özetle bu analiz bize diyor ki, sokak köpeği meselesi sadece hayvan sevgisi ya da kamu güvenliği ikilemi değil. Asıl bakmamız gereken yer, içinde yaşadığımız ekonomik ve toplumsal yapının kendisi.
Kesinlikle öyle. Belki de dinleyicilerimizin de üzerinde düşüneceği şey şu olabilir. Bizim köpeklerle ya da genel olarak hayvanlarla kurduğumuz bu sorunlu ilişki, acaba birbirimizle ve yaşadığımız çevreyle kurduğumuz ilişkinin bir yansıması mı? Toplumsal sorumluluk dediğimiz şey sadece insanlar için mi geçerli? Yoksa bizim yarattığımız sorunlardan etkilenen diğer canlıları da bu sorumluluğun içine katmalıyız? İşte bu soruları sormak gerekiyor belki de.